Antakya'nın seçkin eğitim kurumlarından biri olan Selim Nevzat Şahin Anadolu Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan şiir dinletisi duygu dolu anların yaşanmasına neden olurken bir yılın emeği olan çalışmaların yer aldığı resim sergisi ise büyük beğeni gördü.
Babamız hatta burada. Babamızın orijinali burada. Evet. Annemin orijinali yok herhalde.
Okulun dokuzuncu, onuncu ve on birinci sınıf öğrencilerinin görsel sanatlar öğretmeni Hilal Ataş rehberliğinde hazırladığı ve yağlı boya, kara kalem çalışmaları yanı sıra canlı resime değer verilen sergi Hatay İl Kültür Merkezi sergi salonunda açıldı.
Evet. Evet, sizi tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Rica ederim. Yine aynı şekilde Bu sürpriz oldu. Ben görmedim aslında.
iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında birçok konuda faaliyet gösteren Selim Nevzat Şahin Anadolu Lisesi'nin güzel sanatlara verdiği önemi gözler önüne seren sergide yaklaşık altmış eser yer aldı. Portre, insan figürleri, manzara ve soyut resim gibi çalışmaların bulunduğu sergiye katılan otuz iki öğrenciye katılım belgeleri verildi.
Rana Sebila Çıtanak.
Sizlere
Sercan Er Yılmaz.
Diyorum. Ellerinize sağlık. Süper, süper. Süpersin. Süpersin, süpersin.
Sergi ardından Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Fethi Acar'ın organize ettiği şiir dinletisi ise Hatay İl Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. otuz sekiz öğrencinin görev aldığı şiir dinletisinde Ümit Yaşar Oğuzcan'dan Ahmet Hamdi Tanpınar'a, Nazım Hikmet'ten Orhan Veli'ye, Arif Nihat Asya'dan Abdülkadir Meriçboyun'a ait kırk dokuz adet şiir, müzik ve slaytlar eşliğinde seslendirildi.
Damarlarında bir serumu. Ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da.
Senin kadar ince. Bir dokunuşunla bin kent yıkacak güç verirdin bana.
Sesimi anneme seslenirkenki tonuyla. Tatil dönüşlerinde annemin uğrayacağı evi yok.
Ardına kadar açık bekledi seni. Niye böyle geç kaldın? Soframda yeşil biber, tuz, ekmek.
Hor görme delikanlım kendini. Şu kırık abideyi Yükseltecek taştasın.
Kıllı, siyah bir örümceğe benzeyen eli geçirecekse eğer ipi boğazıma.
Yerimin yaralarını, ateşin yakıcı sesi altında.
Selim Nevzat Şahin Anadolu Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan şiir dinletisi zaman zaman duygu dolu anların yaşanmasına neden oldu.